İçiniz ısınsın. Bugün çok güzel örgüler, yünler var. Bugün daha güzel şeylerimiz vardı. Fakat biliyorsunuz Türk Hava Yolları pek çok uçak seferini iptal etmek zorunda kaldı ve diğer hava yolları şirketleri. Konuğumuz İzmir'de havaalanında kaldı. Ama bu yani bizim bir şey yapamayacağımız anlamına gelmez. Bizim işlerimiz zaten hazır. Fakat dün burada LÖSEV için gelen projeleri ağladım, ağladım. Bir küçük vetere hazırladık sizler için. Ne gün vereceğiz onu Gökhan'cığım? Yarın vereceğiz. Yani ben ölürüm size. Gerçekten ölürüm. Ne güzel şeyler örmüşsünüz. Siz nasıl hanımlarsınız? Siz nasıl eli öpülesi büyükler, küçükler, sevgili insanlarsınız. Ya ne özenle semen sana anlatamayacağım. O kadar güzel. Yalnız çok değişik bir şey. Ayfer Yalan şuraya ayırdım. Yani ne bohçalarda ne temiz titiz hazırlandılar. Biz yani Kanal Türk ailesi adına, LÖSEV adına size çok teşekkür ediyoruz ve başı çiçekli çocuklar adına. Bir bere çıktı içeriden. Ayfer Yalan bana bir yerden ulaşsın, adresini ve telefonunu versin. Onu bu bereyi örmek üzere yayına almak istiyorum. İnanılmaz güzel. Ayfer. Ayfer neredenmiş? Etimesgut Ankara'dan. Ayfer'i tanıyorsanız telefon edin. Bütün işleri çok güzel ama o kadar şey içinden ben şunu bir farklı gördüm. Yine çok güzel şeyler vardı. Ama bunu öğrenelim istedim. Bu çok güzel.
Hı, çok değişik.
Yani kırmızı şimdi ekranda böyle biraz şey oluyor ama hakikaten çok güzel bir iş olmuş. Ve tertemiz yapmışsınız. Ve hepsinin üstüne ne güzel notlar yazmışsınız. Kimisi çocuğu adına, kardeşim bunu güle güle kullan. Kimisi büyükler olarak yavrum evladım. Yavrusunu lösemiden kaybeden bir anne harika şeyler örmüş. Ya yani bilmiyorum, sizi binlerce kere öpüyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Biz nasıl bir milletiz, nasıl anneleriz, nasıl bir araya geliyoruz en zor anda, nasıl kenetlenebiliyoruz. Çok güzel bir milletiz biz. Gerçekten hepinize, hepinize minnet duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Evet Sibel, bunu gösterdik.
Hı.
Şunu birazdan göstereceğiz.
Şimdi bu bereyi yapacağız.
Şarjımızı, Sibel'in bir beresi var. Gülsüm Hanım bunu hazırladı.
Gülsüm Hanım evet hazırladı.
Bunu nereden çıkardık?
Bunu internetten bulduk.
Nereden gördük?
Evet gördük.
Evet, bulduk.
Bu örneğini Gülsüm Hanım çıkarttı. Bere için 99 tane zincir çekiyoruz.
Bir dakika. Bere başa takılır bir kere.
Evet.
Ay bu nasıl bir şey? Ay bu nasıl bir şey? Ay bunu şöyle bir hücresel çalış yönetmenim.
Gördük mü Sibel hücresel?
Evet. Evet göründü. Çok güzel göründü.
Kaldırayım. Evet, evet, evet.
Ben şimdi aşamalarını da hep çekeceğim.
Çok güzel bir bere. Yani bu senenin berelerinden bir tanesi olmaya aday.
Hı. Hı. Evet.
Buyurun.
Şimdi 99 tane zincir çekiyoruz bere için. Sonra her ilmeğe bir tane batıp iki sıra çakma sık iğne yapıyoruz. Bundan sonra lila rengi ipimizle 3 tane zincir çekip yukarıya çıkıyoruz. 2 tane alttan ilmek atlayıp 3. ilmeğe 2 tane ikili trabzan. Araya 2 zincir çekiyoruz. Aynı ilmeğe yine 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bundan sonrakilerde hep 3 ilmek atlayıp, yalnız atlarken arada hiç zincir çekmiyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde ördükten sonra mor ipimize geçiyoruz. Bunu yine ilk baştan ipimizi sabitleyip 3 zincirle yukarıya çıkıyoruz. Şu 2 zincir çektiğimiz boşluğa önce bir ikili trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekip aynı yuvaya yine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Diğer yuvaya atlarken burada, şimdi şunu göstereceğim. 2 tane zincir çekiyoruz mor iple çalışırken, koyu renk ipimizle çalışırken ya da. Şimdi bir tane yaptım, 2 zincir çektim. Bu sırada hep zincir sayıları 2 çektim ve şu ilk başa bir ikili trabzanla bunu sabitledim. Şimdi mor ipi bırakıyorum. Lila rengi ipe geçiyorum.
Sanki böyle arkasından ekstra bir şey örülmüş gibi duruyor Sibel bu.
Evet. Şimdi 3 ilmekle yukarıya çıktım. Şu sıra başına sabitledikten sonra şöyle. Önce 3 tane zincir çektim. Şimdi şuraya zincirle sabitledim. 7 tane zincir çekiyorum. Mor ipi içeride kalmak suretiyle şu aradan batıp tığımı bunu buraya böyle hapsediyorum. Yine 7 tane zincir çekiyorum. Şuradan şu iki zincir çektiğim yerle alt taraftan alıp sabitliyorum. Bu sırayı da bu şekilde örüyorum.
Hı hı.
Daha sonra üstüne nasıl yaptığımızı da isterseniz daha sonra göstereyim. Şu şekilde bütün bunu kurduktan sonra şu ikili trabzanları bu sefer bu lila ipi hapsederek şöyle öreceğiz.
Tamam. Evet Sibel. Beremiz bu. Süper güzel duruyor. Tepeyi büzdürerek yaptık herhalde.
Tığla, sık iğneyle büzdük.
Yani çok güzel oluyor bu. Foş diye şurası böyle açılıyor.
Evet.
Evet.
Düşü de güzel oluyor. Şimdi bu mor zincirleri araya alarak bu lila iple köprüyü kurduktan sonra 7 zincirle 3 zincir çekip yukarıya çıkıyoruz. Bu sefer 7 zincir çektiğimiz bu köprüyü tam şu 2 zincir çektiğim yere batıp bu sefer mor iple yaptığım yuvaya arada hapsediyorum.
Ha, alttan aradaki alttaki renkten yaptığımız için.
Hı? Arada kalıyor onlar. Şimdi aynı işlemi yapacağım.
Ha.
Gene 2 zincir çekip aynı yuvaya 2 tane ikili trabzan yapacağım.
Hı hı.
Sonra diğer yuvaya geçerken şu mor ipteki hiç gene zincir çekmeden hep böyle bu şekilde bu sırayı takip, bakın böyle.
Bir dakika öyle dur görelim orayı.
Morla beraber aldım.
Ha.
Lila ile beraber mor yuvanın içine battım. Bu şekilde şöyle 10 tane böyle grup yaptıktan sonra beremizi bitiriyoruz.
Şimdi bunun üstüne mor zincir çekeceğiz değil mi?
Evet, şuraya yine batıp mor zinciri çekeceğim. Şurada yaptığımız işlemi yapacağım. Bakın.
Evet.
Ondan sonra yine bu 7 zincir çektiğim köprüyü yapacağım lila iple.
Renkleri değiştiriyor muyuz hep?
Değiştiriyoruz hep.
Süper güzelmiş. Gerçekten
Şimdi bu aşama aşama çekeceğim ben. Detaylı şeyin de açıklamasını yazar, internet sitemize koyarız yayın sonrası.
çok güzel. Biraz sonra başta görmeyenler için şarj aleti kaplama göstereceğiz. Bir kere göstermiştik ama bugünkü biraz daha değişik. Yünümüz şöyle ebruli bir yün. Bu farklı bir rengi. Ben çantama uysun diye böyle bir renk tercih ettim. Bu kendinden böyle bu yün. Hakikaten çok güzel. Bunu göstereceğiz. Bu gülü farklı bir şekilde, yani örerken yapmıyoruz. Sonradan yapıp nasıl oraya taktığımı göstereceğim. Çok güzel bir şey oluyor. Şarj aletim hiç karışmıyor. Kızlar o benimdi falan diyemiyor. Bir yerde götürüyorum mesela, bir yerde bir lokantada falan şarj taka... Ay Derya Hanım böyle şarj aleti olur mu falan diyorlar.
Ha. <laughs>
Yani bayağı sükseli bir şey. Siz de yapın, tavsiye ederim. Fikir Tülin'in fikri. O yapmıştı, ondan görmüştüm. Sağ olsun. Sibel, kitabımız ve kolyelerimiz.
Evet, evet.
Baykuşlu senin.
Teşekkür ederim.
Zincir, bu sene bu zincir modası ama çok güzel yapmışlar.
Çok güzel olmuş.
Bayıldım yani, ne kadar güzel. Şu gözükmesin, ne kadar güzel olmuş. Kızlar elinize sağlık. Harika kolyeler. Çocuklar birisi öğrensin. Sitesini biliyoruz değil mi, neresi olduğunu?
Var, bütün bilgileri var.
Heh, onu yazalım, arkadaşlarımıza destek verelim.
Hı? Hı? Bütün bilgileri var.
Evet Sibel Hanım, şarj aletimizi nasıl yapıyoruz sevgili Başak?
Evet.
Sevgili Başak, sen bunu yapınca yolun açık, şansın bol, bol olacak.
Evet. Bol olacak.
Hele buradaki reytingin iyi olacak. Hadi hayırlara gel.
Çok teşekkür ederim sevgili Kova.
Buyurun, üstüne ben geliyorum.
Sayenizde birlikte.
Evet.
Şimdi bu kablonun ucuna şöyle bir zincir çektim. Tığla bir sık iğne yapıyorum.
Evet.
Şöyle sık iğneyi yaptıktan sonra da şu uzun kalan ipi şöyle kalıp sık iğnenin içinde yürüteceğim. Ki sonradan kestiğimiz zaman çirkin duruyor. Aradan çıkabiliyor.
Evet.
Şimdi dilersek sizin kabloda mesela bazı yerde şöyle 3 tane zincir çekip ya da 4 tane zincir çekip ucuna <clears throat>
Mesela ben şunu istedim buraya. Mesela bu çok güzel oldu. Sibel'e dedim şunu yapalım.
şöyle badem yapabiliriz.
Evet.
3-4 defada bir zincirin üstüne çekip çok çok güzel oldu.
Yalnız bu ip çok güzel düşmedi mi Sibel?
3 tane zincir çekip tam dibine iniyorum. Bademi tam sabitlemek için. Sonra 3 zincir çekip aşağı inip sık iğneme devam ediyorum.
Yani sade de yapabiliriz. Birisi bir şey göndermiş bana galiba ama açamadım bir dakika.
Evet.
Onlar da daha şeyini yapmışlar galiba.
Şimdi bu kabloyu tamamen böyle yaptıktan sonra, kapattıktan sonra buna bir farklılık yaptık. Derya Hanım'ın bir önceki şarj aletinden daha farklı bir gül yaptık. Daha doğrusu bunu Derya Hanım kendisi buraya güzel uydurdu.
Şimdi bir gül yapmak için sanıyorum yarınki <clears throat> şey gül de böyle.
Olabilir.
Bugün yapacaktık, konuğumuz gelseydi kadife gül ve çilekleri gösterecektik.
Hı? Hı? Evet.
Ama yarın ikisini bir göstereceğiz.
Şimdi genelde hep üst kattan başlayıp alt yaprakları yapardık. Bunda 7 tane sık iğne yaptım parmağıma 2 defa dolayıp. Sonra üçer zincir çekip 7 tane yuva yaptım. Her bir yuvaya alt katta bir sık iğne, 2 tane ikili trabzan, 3 tane ikili trabzan, 2 ikili trabzan deyip şöyle inip sık iğne.
Basit bir gül yani.
Evet.
Evet.
Şimdi ikinci katı için şu öne geldim. Hiç alttan çalışmıyoruz bunu.
Ne çok yapardık bu gülü eskiden Sibel, hatırla.
Evet. 3 tane zincir çekiyorum ikinci kat yuva için. Şu alt katta yaptığım
Galiba bunu Coşkun'dan öğrenmiştik biz, sevgili Coşkun Adatepe.
Coşkun'un asıl başka bir gülü vardı. Onu da Derya Hanım hatırlayan yapalım.
Çok güzel güldü değil mi?
Hı-hı. Evet.
Coşkun'cum seni seviyorum ve öpüyorum, Bodrum'a çok sevgiler.
Şimdi burada ikinci katı yaptıktan sonra gittikçe şu yaprakları küçülteceğim. Burada üçlü trabzan kullanmıştım. Hiç üçlü trabzan kullanmadan ikili trabzanla yapacağım ki üstüne, yani alttakini kapatmamak için.
Yani kat kat oluyor.
Hı-hı.
Şöyle gelebilirsek buraya bakın. 3 kat yaptık.
Evet, üç katta yaptıktan sonra şu ortadaki yuvadan şarj aletini geçireceğiz.
Şimdi şarj aletini onu ben uydurdum. Bakın gülü bu şekilde yaptım ve şarj aletine buradan bunu böyle geçirdim. İstediğim yerde dursun. Gerçekten de çok şık oldu. Ne kadar da örüldü Sibel bu sence?
Ay, dün 15-20 dakikada örüldü.
15-20 dakikada ördük gerçekten.
Evet.
Yani ben şu kablolu şarj aletine, yani bu örülmüş şarj aletine pardon, bayılıyorum.
Hı hı. Aslında belki yapıp satabilirler bile veya tezgahta oturup bir yerleri gezerken hani bırakıp 2 dakikada örüp.
Çünkü bu buradan çıktığı için yani bunları yapabilirsiniz.
Evet. Evet.
Başka model telefonlara da şarj aletleri hepsi bu yuvalarından çıkıyor.
Hı hı.
Sadece bu kısmı satılabilir.
Evet.
Vallahi iyi bir iş.
Daha geliştirebilirler, boncuk koyabilirler.
Boncuklu, ben bir tane öyle yapacağım.
Evet. Tamam, bir de öyle yapalım.
Boncukları dizeceğim önceden oraya veya yaparken alacağım.
Tamam. Hı hı.
O da çok güzel olur. İnce tığ, ince şeyle.
Evet.
Belki o kuka iplerle.
Kuka iple olur, naylon iple olur.
Çok güzel olur. Çok güzel olur. <laughs> Yarın şahane şeyler var.
Size incili yapalım bir tane.
İncili. Onu oya inciye yapalım.
Evet.